Yeni aldım.
Bir markası var.
Dünya çapında yerli orijinal Türk malı.
Motoru Volvo Sayın Valim.
Volvo. Ama dünya
Makinesi yerli.
4 diğer
Daha önceki bıçaklarını sökmüşüm bir şey 4,5 metre.
Şu anda mıcır sericimiz, 2 greyderimiz burada. Ayrıca 6 kamyon da bunlara ek olarak yeni sıfır özel idaremizin hizmetine kazandırmış olduk. Bu makine parkımızın ciddi anlamda güçlenmesini sağladı ve bunlarla Osmaniye'mize, köylerimizin yollarına çok daha etkili, çok daha uygun fiyatlarla hizmetlerimizi gerçekleştireceğiz. Özel idaremizin güçlenmesi, makine parkının son derece modern, en gelişmiş makinelerinin hizmete sunulması elbette hizmetlerimizi çok etkili yapacaktır. Ben özel idaremize bu hizmetlerin kazandırılmasında emeği geçen arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Osmaniye'mize hayırlı olmasını diliyorum. Şehitler Diyarı Osmaniye'mize hizmetlerin en güzelini kazandırmak için var gücümüzle çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Hamdolsun, Allah'a şükürler olsun, böyle hizmetlere yapma fırsatımız oluyor. Biz de bunları Osmaniyeli hemşerilerimizin hizmetine en iyi şekilde sunma gayreti içinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Görüşürüz müdürüm. Abdullah, görüşürüz.